Evet arkadaşlar, istatistik, test istatistikleri, merkezi e, yığılım birimleri yani eğilim birimleri, sağa mı yığıldı, sola mı yığıldı, normal mi yığıldı, buna bakacağız. En son burada noktayı koyacağız. Merkezi eğilim yani yığılım birimleri e, grubun başarısı hakkından bilgi veriyordu. Farklılaşma mı, başarı. Bu değerler yüksekse grup başarılı, düşükse grup başarısız. Merkezi eğilim birimleri neydi? Mod, medyan, aritmetik ortalama olarak karşımıza çıkıyor. Aritmetik ortalamadan başlayalım. Aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama x üzeri çizgiyle gösteriliyor arkadaşlar. Puanların ağırlık merkezidir. Puanları toplayıp kişi sayısına bölüyoruz arkadaşlar. Puanların toplamı ve kişi sayısına bölümü arkadaşlar. Grubun mutlak başarısı. Başarısı hakkında bilgi verir. Bilgi verir. Eee Puanların ağırlık ortalamasıdır. Bu çok önemli değer arkadaşlar. Yani aritmetik ortalama yüksekse grubun mutlak başarısı yüksek, grubun genel başarısı hakkında yorum yapıyoruz. Aritmetik ortalama düşükse grubun mutlak başarısı düşük. Aritmetik ortalamayı nasıl buluyoruz? X puandı. Puanları topla, kişi sayısına böl. Puanları toplayıp kişi sayısına böldüğümüz zaman buluyoruz. Puanların toplamı n neydi? Kişi sayısı idi arkadaşlar. Ya şöyle çok basit bir örnek vereyim. Daha sonraki derslerde de aritmetik ortalamayı hesaplayacağız. İşte puanlar şöyle yirmi, otuz, otuz, kırk, elli, elli, altmış. Puanlar böyle diyelim ki arkadaşlar. Ne yapacağız? Aritmetik ortalama hesaplayacağız. Aritmetik ortalama eşittir. Puanların hepsini topla. yüz, iki yüz, iki yüz otuz, iki yüz altmış, iki yüz seksen. iki yüz seksen bölü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane öğrenci var. iki yüz seksen bölü yedi ne yapıyor arkadaşlar? Aritmetik ortalama eşittir kırk yapıyor. Aritmetik ortalama kırktır diyeceksiniz canlarım. Yani aritmetik ortalamanın temel mantığı bu. Ee, yani aritmetik ortalamayı hesaplayacağız. Farklı örnekler üzerinden ilerleyeceğiz ama bize şöyle sorular gelebiliyor. Mesela bize şey diyecek dersler. Birinci ders, ikinci ders, üçüncü ders, dördüncü ders. Ee, aritmetik ortalama, derslerin aritmetik ortalamaları verilmiş.
Derslerin ortalamaları verilmiş. İşte birinci dersin ortalaması yirmi, ikinci dersin elli, üçüncü dersin otuz, dördüncü dersin seksenlik bir ortalamaya sahip olduğunu söylüyor diyelim ki. Hangi derste? Hangi derste mutlak başarı başarı fazladır diye sorulduğunda ne yapacağız arkadaşlar? Aritmetik ortalama yüksekse mutlak başarı fazladır diyeceksiniz. Dördüncü ders olarak karşımıza çıkacak. Bir şey hakkında bilgi daha veriyor biliyor musunuz? Aritmetik ortalama yüksekse gruba sorular zor mu gelmiş, kolay mı gelmiş? Kolay gelmiş diyeceksiniz. Mesela sorular, bir de bunu sorabilirler. Hangi derste sorular kolay gelmiş? Kolay gelmiştir diye sorulduğunda e, ne diyeceğiz arkadaşlar? E, birinci dersteki sorular öğrencilere zor gelmiş. Dördüncü dersteki sorular öğrencilere kolay gelmiş. Bu sorunun cevabı da dördüncü ders olarak ifade etmeniz gerekiyor. Dördüncü ders demeniz gerekiyor arkadaşlar. Başka da bir bilgi vermez. Yani aritmetik ortalama bize grubun mutlak başarısı hakkında bilgi verir diye düşüneceksiniz. Soruların zorluğu veya kolaylığı hakkında bilgi verir diyeceğiz. E, tam tersini de soralım. Hangi derste mutlak başarı daha düşüktür? Birinci derste ortalama düşük olduğu için mutlak başarı daha düşüktür. Hangi derste sorular çocuklara, gruba daha zor gelmiştir? Birinci derste sorular gruba, öğrencilere daha zor gelmiştir yorumu yapacaksınız arkadaşlar. Başka da, başka da bir mantığı yok. Ama tabii, tabii soru tipleri var. Hemen şöyle bir başka bir soru tipine geçeyim. Başka bir soru tipi yazayım ben size. Dersler, dersler, soru sayısı, ortalama, birinci ders, ikinci ders, üçüncü ders. Üç tane ders yeter bize. yüz soru, yüz soru, işte altmışlık bir ortalama, işte kırk soru, otuzluk bir ortalama, elli soru, onluk bir ortalama e, diye düşüneceğiz arkadaşlar. Aynı soruları sorayım mı? Aynı soruyu sorayım. Şimdi mesela şu ilk baştaki soruyu sorayım arkadaşlar. Hangi derste mutlak başarı daha fazladır? Hangi derste? Hangi derste mutlak başarı daha fazla diye sorduk arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Hangi derste mutlak başarı daha fazla? Birinci derste mutlak başarı daha fazla. Çünkü birinci dersin ortalaması daha yüksek.
Diyemezsin. Neden diyemezsin biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ifade yanlıştır. Bu ifadenin yanlış olmasının temel sebebi şu. Silgimiz buradaymış. Temel sebebi şu arkadaşlar. Soru sayıları eşit değil. Hocam birinci soruyla ikinci soru tarzı arasındaki ne fark var? Arkadaşlar eğer sana herhangi bir ön bilgi verilmiyorsa, herhangi bir bilgi verilmediyse hepsi aynı puan dağılımı, hepsi aynı soru sayısı üzerinden hesaplanmış diye düşünüp direktmen aritmetik ortalamaya bakarsın. Yüksekse başarı fazla, düşükse başarı az. Hepsi aynı diye belirtmek zorunda da değil. Hepsi yüz puan üzerinden veya iki yüz puan üzerinden diye ifade etmek zorunda değil. Ama buradaki soru arkadaşlar aynı kulvarda yarışmıyorlar. Bu birinci dersteki çocukların ortalaması yüz soruda altmış altmışlık bir ortalamaya sahiptir diye düşünmeniz gerekiyor. İkinci derste kırk soruda otuzluk bir ortalamaya sahiptir diye düşünmeniz gerekiyor. Üçüncü derste elli soruda on soru, onluk bir ortalamaya sahiptir diye düşünmeniz gerekiyor. Eğer soru sayıları aynı değilse testin ortalama güçlüğüne bakılır veya mutlak başarı yüzdesine bakılır. Basit anla, basit anlamda anlatayım. Mutlak başarı yüzdesine bakacaksın. Soru sayıları eşit değilse, bunu yazın arkadaşlar. Soru sayısı eşit değilse mutlak başarı hakkında yorum yapılırken neye bakılır? Mutlak başarı yüzdesine bakılır. Soru sayısı eşit olmadığında mutlak başarı yüzdesine bakılır. Ya hocam mutlak başarı yüzdesi nedir? Ya yüzdelik dilime çeviriyorsun. Yani burada bir formül falan yok. Yüzdelik dilime çeviriyorsun. Ee, şöyle mutlak başarı yüzdesini de şöyle yapalım. Mutlak başarı yüzdesi M B Y diye kısaltayım. Mutlak başarı yüzdesi. Bakayım gözüküyor mu? Evet görünüyor. Yüzde altmışlık bir ortalamaya sahipse yüzde altmış. Yani bildiğin doğru orantı. Yüzde altmışlık bir ortalama varsa yüzde altmışlık bir ortalama vardır. kırkta otuzluk bir ortalama varsa yüzde ne kadar? Yani bunu şöyle karalama hani e, kırk soruda otuzluk bir ortalama varsa yüz soruya çevirelim hepsini. Yüzdelik dilime çevirelim. Kaçlık bir ortalama vardır diye içler dışlar çarpımı yüz çarpı otuz bölü kırktan buluyoruz arkadaşlar. Tamam mı? yirmi beş, üç kere yirmi beş ne yapıyor? yetmiş beş yapıyor. Yüzde yetmiş beşlik bir ortalamaya sahiptir diye bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. ellide onluk bir ortalama varsa elli soruda onluk bir ortalama varsa yüz soru olarak düşünelim. Yüzdelik dilime çevirelim. Aynı kulvarda yarıştıralım ve karşılaştırılması daha kolay olsun. İçler dışlar çarpımı yüz çarpı on bölü elliden ne yapıyor arkadaşlar? Yüzde yirmilik bir başarıya sahiptir diyeceksiniz canlarım.
Yani iki tane örneği tekrar kıyaslıyorum. Soru sayısı eşit olduğu zaman aritmetik ortalamaya bak. Soru sayısı eşit olmadığı zaman mutlak başarı yüzdesine bak diyeceğiz. Hangisinde, hangisinde mutlak başarı yüzdesi daha fazla? Birinci ders mi, ikinci ders mi, üçüncü ders mi? İkinci ders. O yüzden hangi derste mutlak başarı daha fazla deyince ne diyeceksiniz? İkinci ders diye düşünmek durumundasın. Bu şekilde bakacaksın diyoruz canlarım. Evet, hangi derste çocuklara sorular daha kolay gelmiş? Aynı şekilde mutlak başarı yüzdesi fazlaysa sorular daha kolay gelmiş. Hani soru tarzını değiştirelim. Hangi derste mutlak başarı daha az? Mutlak başarı yüzdesi azsa mutlak başarısı daha azdır. Mutlak başarısı daha az olan derste de öğrenci grubuna sorular daha zor gelmiştir diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi genel açıdan baktığımız zaman başka bir e, mevzudan daha bahsedeyim. Arkadaşlar testin genel ortalama güçlüğünü de bulabiliriz. Yani şu ikinci örnekte burası birinci örnek, burası ikinci örnek. İkinci örnek durumunda testin ortalama güçlüğünden de bahsedilebilir. Testin ortalama güçlüğü nasıl bulunuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Testin ortalama güçlüğü e, ortalama bölü bölü soru sayısı. Ortalamasını soru sayısına bölerek testin ortalama güçlüğünü buluyoruz. Testin ortalama güçlüğü. Birinci dersini hesaplayalım. Birinci dersin ortalaması kaç? Şöyle yapalım. Birinci dersin ortalaması altmış. Soru sayısı kaç? yüz. altmış bölü yüz. Ne oluyor arkadaşlar? sıfır nokta altı veya altmış çıkıyor. Testin ortalama güçlüğü ikinci ders için ne olur arkadaşlar? İkinci ders ortalama otuz, soru sayısı kırk. otuz bölü kırk ne çıkıyor? sıfır nokta yetmiş beş çıkıyor. Testin ortalama güçlüğü üçüncü ders ne olur arkadaşlar? E, aritmetik ortalama kaç? Pardon, siyahla yazalım. Aritmetik ortalama on. Peki soru sayısı kaç? elli şeklinde buluyoruz arkadaşlar. Bu da ne yapıyor? sıfır nokta beş veya sıfır nokta elli yapıyor arkadaşlar. Daha sonra bu ortalama güçlük güçlük konularından bahsedeceğim. Çok önemli değil burası. Yani soruyu böyle de çözebilirsiniz, böyle de çözebilirsiniz. Hangi derste mutlak başarı daha fazla? Ortalama güçlük fazlaysa mutlak başarı fazla. Ortalama güçlük azsa mutlak başarı, <laughs> pardon <laughs> kameradan çıkmışım.
Evet, ortalama güçlük fazlaysa mutlak başarı fazla, ortalama güçlük düşükse mutlak başarı düşüktür diye düşünmek durumdasınız arkadaşlar. Bu arada e, çok önemli değil, daha sonra anlatacağım. Güçlük sıfır ile bir arasında değişiyor. Not olarak yazabilirsin. bire yaklaştıkça kolaylaşır, sıfıra yaklaştıkça sınav zorlaşır. Tamam. Testin ortalama güçlüğü sıfır ile bir arasında değişir. bire yaklaştıkça kolaylaşır, sıfıra yaklaştıkça zorlaşır diye de bir not alabilirsin. Hatta şöyle yapayım. Evet, bir de bize ağırlıklı ortalama sorusu da sorulabilir. Aritmetik ortalamadan bahsediyorken bundan da bahsedeyim. Mesela şuraya da bir çizgi çekelim. Üçüncü bir örnek. Mesela bize şey diyecekler. Vizenin yüzde kırk, finalin yüzde altmış ortalamaya katıldığı bir sınavda Ali vizeden kaç alsın? yüz alsın. Finalden, finalden de altmış puan almış olsun. Buna göre Ali'nin Ali'nin ağırlıklı ortalaması kaçtır? Şeklinde de buna benzer bir tane soru gelmişti arkadaşlar. Ee, Ali vizeden yüz puan aldı, finalden altmış puan aldı. Ee, bunu uzun uzun yazmadım. Vizenin yüzde kırk, finalin yüzde altmış ağırlıklı ortalama etki ettiği bir puanlama hesabında Ali'nin ağırlıklı ortalaması kaçtır arkadaşlar? Ağırlıklı ortalamayı şöyle bulacaksınız. Ağırlıklı ortalama eşittir. Vizenin yüzde kaçını alıyoruz? Vizenin yüzde kırkını alacaksın. Finalin yüzde kaçını alıyorsun? Finalin yüzde altmışını alıyorsun. Bu vizeden gelen puan. Bu da finalden gelen puan. Finalden gelen puan. Ee, vizeden kaç puan almış? Bunu şöyle yazalım. Vizeden yüz almış. Finalden kaç puan almış? altmış almış. yüzün yüzde kırkını alacağız. altmışın yüzde altmışını alacağız arkadaşlar. Vizeden kaç puan geliyor arkadaşlar? Yüzler gider. Vizeden siyahla yazayım. Ağırlıklı ortalama eşittir. Vizeden kırk puan artı sıfırlar gider. altı kere altı otuz altı. otuz altı, otuz altı puan buradan gelir. Ağırlıklı ortalama buradan da yetmiş altı puan olarak karşımıza çıkar. Ali'nin ağırlıklı notu yetmiş altı puandır diye düşünmek durumundasınız. Buradan yani düz sade bir matematik sorusu gibi sorular da gelebiliyor. Şöyle genel açıdan bakacak olursak aritmetik ortalamayı bitirdik arkadaşlar. Aritmetik ortalama grubun başarısı hakkında yorum yapmamı sağlıyor. Aritmetik ortalama ağırlık merkezini veriyor. Puanlar, top, puanlar toplayıp kişi sayısına bölüyorsunuz. Soru sayısı Verilmediğinde yüksekse grubun mutlak başarısı yüksek. Soru sayısı verildiğinde mutlak başarı yüzdesi fazlaysa grubun başarısı yüksek. Ve ortalama güçlük yüksekse grubun başarısı yüksektir diye düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bir de böyle bir soru tipi gelebiliyor. Hazır şöyle kısa bir tekrar yapmışken aritmetik ortalama puanlardan en çok etkilenen bir istatistik değeri. Bunu daha sonraki derslerde anlatacağım. Aritmetik ortalama ne zaman değişir? Öğrenci puanlarına eklenen puan aritmetik ortalama değilse değişir. Eklediğiniz puan aritmetik ortalamaysa aritmetik ortalama değişmez. Öğrenci puanlarından birkaç öğrencinin puanını çıkardık. Öğrenci puanlarından birkaç öğrencinin puanını çıkardıysak aritmetik ortalama değişmediyse çıkardığınız puanların ortalaması da aritmetik ortalama kadardır diye böyle bunları da yavaş yavaş düşünerek de anlamanız gereken sorular çıkabiliyor arkadaşlar. Ee, aritmetik ortalamaya baktık. Ee, aritmetik ortalama merkezi e, eğilim birimlerinin ilkiydi. Mod ve medyana bakmaya başlayalım arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.